Bir günde neler yiyorum bakalım. Güne C vitaminiyle başlıyorum. C vitamini içmeden önce de bir tane yeşil elma yemiştim. Şimdi kısa bir yürüyüşe gideceğiz. Döndüğümüzde de bir öğle yemeği yiyeceğim. 2 saat yürüdüm, 10.000 adım attım. Geldim evde biraz da spor yaptım. Öğle yemeği yemedim. Ondan sonra şimdi diyetisyene gittim geldim. Şu an Oreo dondurma yiyorum. Akşam yemeği olarak 1,5 tabak mantı yedim. Yanına limonlu sodayla. Atıştırmalık olaraksa 1,5 tane bu güzel kekten yedim. Canım sufle çektiği için. Ve 4 tane de bundan yedim. Günü de balık krakerin yarısıyla kapattım. Şimdi şu şekilde fotoğraf kaldırayım. Bu benim ödül günüm. Yani diyetisyenden geldikten sonra serbest, istediğim atıştırmalık ve istediğim yemeği yiyebiliyorum. Bazılarınız yorumlara işte bu bir yeme atağı gibi şeyler yazmış ama bu benim için disiplin. Hafta boyunca yemediklerimi bugüne sıkıştırıyorum ve diğer günde bunu atmak için toksin atış bir diyet yapıyorum. Ve bu beni mutlu ediyor. Motivasyon veriyor.